Yap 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 yap.
Evet evet, daha hızlı, daha hızlı.
Yap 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 yap. Aşkım tamam gel gel bırak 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 gel laptopu al şuradan bak laptop şurada bak. Al onu çık hemen.
Nerede?
Orada orada al çık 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 hiçbir şey alma çık. Koş koş be koş.
Hayır.
Oh.
Kaç saniyem vardı?
6 saniye kala çıkardın. Neredeyse tam zamanında. Neredeyse tam zamanında. Nurcan, gölge oyunuyla bir uyum sağlayamadın. Bir an yükseldin sonra tamamen durdu, olmadı galiba.
Evet. Algılamadı beni. Sercan'a alışmış.
<laughs> Algılamadı.
Maalesef.
Algılamadı.
Yanlış yerde durduğu için algılamadı seni.
Aha. İçeriden dizüstü bilgisayar çıkardı.
Aynen.
Değeri 2499 lira.
Bravo aşkım bravo. Oh.
Toplam ödül değeriniz de 3897 lira.
Oo.
Süper.
Bravo.
Nurcan gel yukarı hadi.
Helal olsun.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Az saniyelerin kârı. Seni alabiliriz aşağı tekrar.
Aynen.
Tamam geçiyorum hemen.
Başarılar. Güzel oldu. Jokerler gitti ama hiç üzülme.
Hı hı.
Çünkü aksi takdirde hiç giremeyecektiniz içeri.
Aynen yani şu an şu saniyeyi yaşayamıyor olacaktım.
Şimdi ise hem devam ediyorsunuz hem de 4000 liraya yakın ödülü dışarıdan çıkarmış durumdasınız.
O yüzden hiç pişman değilim. Hı hı.
Sıra geldi dördüncü soruya. Hazırsan dikkatle dördüncü soru geliyor.
Hazırım.
Dört köşe kesilmiş küçük hamur parçalarından yapılan yoğurtlu çorba hangisidir? Domates, ezogelin, tutmaç, yayla.
Domates çorbasında hamur yok. Onu biliyorum. Yaylada pirinç eklendiğini biliyorum. Ezogelinde de hamur parçası olmadığını biliyorum. Geriye tutmaç kalıyor ama tutmaçı da şu ana kadar hiç duymadım. Ben bu sorunun cevabının tutmaç olduğunu düşünüyorum.
Tutmaç cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Sercan, eğer cevap doğruysa 40 saniyen var bu sefer.
Aynen. Uçabildiğim kadar uçacağım.
Kolay gelsin, başarılar.
Teşekkürler.
Sen bize tutmaç cevabını verdin. Bakalım tutmaç doğru cevap. Doğru cevap.
Olsun.
Kapanmadan kazan 40 saniyen var.
Hadi hayatım hadi. Evet evet çok iyi çok iyi çok iyi.
Kır parçala, hayır kır parçala.
Parçala parçala yumruk olarak tekme dağıt tekme dağıt. Aynen devam süper süper gidiyor.
Güzel, kırılmak üzere, hadi.
Aynen kırılmak üzere harika harika.
Kırıldı.
Evet yüksel şimdi yüksel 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 yüksel.
Yüksel şimdi.
Bak seni ne kadar güzel algılıyor.
Çok güzel, inanılmaz hızlı yükseliyor.
Çok güzel algılıyor. Ay kanarya gibisin.
Vardın bile ikinci cama.
<laughs> Aynen akülü arabayı al.
Zamana dikkat.
Şu an zaman ortalamasını bilemiyorum ama çıksan hayatım. Çık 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 çık.
7 saniyesi vardı. Oralarda gene bir şeyler toplayabilirdi bak. Diğer elini alabilirdi.
Hı hı.
Ne diyorsun Sercan? Çok iyi yükseldin. İkinci cama da yumruklar vurdun.
Murat Bey.
Neredeyse oyunun yarısını tamamladın.
Aynen.
Evet.
O cam kırıldığı anda tam yarısını geçmiş olacaksın oyunun.
Yani hem uçup hem camı kırmaya çalışınca o anda saniyeyi de düşünemiyorsunuz. Hiçbir şey düşünemiyorsunuz.
Elbette.
Doğal olarak süremin de azaldığını hissettim. O şekilde geri dönüp arabayı istiyordu. Efe'me buradan kocaman öpüyorum Efe'yi.
Evet,
Efe'me
Aynen öpüyoruz Efe'yi.
arabası geldi.
hediyeniz.
Aynen ilk turdan beri istiyordunuz arabayı.
Evet.
Araba çıktı dışarı.
Sonunda geldi. Neyse Nurcan'dan da kurtulmuş olduk böylelikle.
İçeriden mini akülü araba çıkardı.
Evet.
Değeri 600 lira.
Süper. Süper. İlk istediğimiz ürün zaten buydu.
Toplam ödül değeriniz de efendim.
İlk istediğimiz buydu. İki araba istiyorduk.
Evet.
Birisi akülü, diğeri büyük araba. İnşallah onu da alacağız.
İnşallah büyüğü de çıkaracaksınız. Toplam ödül değeriniz 4497 lira.
Oo.
Harika.
Beşinci soru, baraj sorusu. Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin beşinci soru. 1996 yapımı İstanbul Kanatlarımın Altında filminde 4. Murat'ı canlandıran oyuncu hangisidir? Burak Sergen, Cem Davran, Ege Aydan, Savaş Ay.
İstanbul Kanatlarımın Altında filmini hatırlıyorum.
Çok özel bir filmdi zaten.
Şu an o 96'ya dönüp o filmi böyle gözümün önüne getirmeye çalışıyorum.
Film neyi anlatıyordu hatırlıyor musun?
İşte onu da hatırlasam Murat Bey şu an çözülecek.
İsme bak, İstanbul Kanatlarımın Altında bir dönem filmiydi.
Uçak uçmayla ilgili bir şeydi. Evet, uçmayla ilgili bir şeydi.
Bravo.
Hatta bir yerde düşüyordu.
Kimdi onu hatırlıyor musun?
İşte onu, yani Cem Davran ve Savaş Ay olmadığını düşünüyorum. Daha ekranda bilinmeyen bir yüzdü diye hatırlıyorum. Bilmiyorum yanlış mı hatırlıyorum. Ama Burak Sergen ve Ege Aydan. Ya açıkçası <laughs> üzülerek söyleyeceğim ki o iki ismi bilmiyorum. Sanki yani bir şeyler bilmiyorum nedir ama Burak Sergen'in olduğunu bana yansıtıyor. En yakın Burak Sergen.
Burak Sergen cevabını kabul edelim mi?
Kabul edelim.
Sercan, eğer cevap doğruysa içeride kaç saniyen var?
Umarım. 50.
50 saniye.
50. Araba oyununda çok iyi yükselebilirsin.
Evet.
Sen bize Burak Sergen cevabını verdin. Bakalım Burak Sergen doğru cevap.
Doğru cevap.
Doğru cevap! Kapanmadan kazan 50 saniyen var.
Hadi Sercan. Hadi hayatım. Hayır, kıracaksın şu an.
Kır kır.
Kır, kır, kır. Harika, harika. Sakin ol. Saniyemiz var. Alacağız arabayı.
Kır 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 kır. Tamam.
Yüksel, yüksel.
Şimdi yükseleceğim.
Daha hızlı, daha hızlı. Süper, süper. Uç, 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 uç. Uç, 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 uç. Evet, evet. Kır, kır. Süper. Kır, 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 kır.
Hadi.
Daha hızlı. Harikasın.
Hadi.
Harika, harika.
Kırıldı kırılacak. Vur.
Daha hızlı. Harika.
Yüksel.
Çık. Hayatım çık.
Bir şeyler daha al. 10 saniyen vardı. Oyunda 3. camı da kırdı. Son cama gelecek artık. O camı kıracak zaman da vardı ama tahmin ettiğim gibi arabayı itmesine yetmezdi kalan süre.
Çok da yoruldu ama. Çok da yoruldu.
Hadi gel yukarı. Bir konuşalım Sercan.
Geliyorum.
Harikasın.
Şimdi içeriden çıkardıklarınızı söyleyeyim bir kere.
Lütfen.
Hı hı.
Baskül var ve aynen istediğiniz gibi bir oyun konsolu var. Toplam değerleri 700 lira.
Süper.
Çıkardığınız ödüllerin toplam değeri de 5197 lira. Beşinci soruyu geride bıraktınız. Altıncı soru 60 saniye getirecek. Ama her şeyi riske atmanız gerekiyor o soruyu görmek için. Altıncı soruyu doğru cevaplarsanız gölge oyununun sadece son aşaması kaldı. Yükselip camı kıracak ve sonra arabayı itip dışarıya çıkarabilecek. Tamam mı? Devam mı?
Ben çok yaklaştığımızı düşünüyorum.
Ben kesinlikle ki ihtiyacımız da var gerçekten Murat Bey. Bu arabayı da almak istiyoruz açıkçası.
Yani bu arabayı almadan gitmek istemiyoruz.
Umarım. Evet.
Tabii ki kısmet, hayırlısı olsun.
Kesinlikle.
Ama bu kadar çok yaklaşmışken ben devam edelim diyorum. Ya şu an gözüme tam bir deli cesareti geldi.
O zaman cevabını duyabilir miyim son kez?
Pişman olmayacağım. Devam. Sonuna kadar.
Devam ediyorlar. Doğru karar bence de. Seni tekrar aşağı alıyorum. Başarılar.
Son bir moral alkışı lütfen. Lütfen.
Hadi inşallah aşkım. Dikkatli cevap ver.
Heyecan katlanarak çoğalıyor.
Şu an nötr durumdayım.
Nasıl hissediyorsun?
Ya heyecandan durdu, kalbim durdu galiba. Şu an hissetmiyorum yani.
Hiç önemli değil doğru veya yanlış.
Kesinlikle.
Rahatlıkla sadece dikkatli olmanı istiyorum. Rahat bir şekilde cevap ver sorunu.
Hı hı.
Yanlış olsa da biz birbirimizi bulduk zaten, kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Aynen böyle devam et.
Çok güzel söyledi.
Seni çok seviyorum. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum ben de.